Merhaba, ben Sedat Çiçekyurt. 2013 yılından beri bu sporu yapıyorum. Şu an T1 pilotuyum. T2'ye hazırlanıyorum. Aynı zamanda eğitmenlik için çalışıyorum. Buraya da yarışmak için geldik. Bakalım inşallah güzel bir yarışma olur. Güzel bir take-off'u var. Manzarası çok güzel. Gayet rahat bir take-off alanı. Uçuş için de gayet müsait alanları var. İniş için çok güzel iniş alanları var. Manzarası çok güzel. Çok güzel bir manzaraya karşı uçuyorsunuz. Umarım kazasız belasız bir yarış olur. Herkes başarıyla tamamlar. Bizim için de güzel bir gün olur diyelim.
İlk defa Bursa'ya geliyoruz sanırım.
Burada evet ilk defa uçuyorum. Daha önce Bursa'da Fadıllı'da uçmuştum. Orayı tecrübe ettim, biliyorum. Orası da güzel bir tepe. Burada ilk defa uçuyorum ve güzel bir yer burası da.
Peki derecelerimiz mevcut mu?
Yarışma konusunda derecem yok. Katıldığım yarışmalar oldu ama hep amatör bazdaydı o zaman. Son birkaç yıldır daha profesyonel olarak yapıyorum bu işi. Hedef yarışmalarına katılmıştım. Orada birkaç küçük derecem oldu. Onun dışında cross yarışmalarında bir derecem yok henüz.
Eğitmenlik yapıyor muyuz peki?
Yardımcı eğitmenlik yapıyorum diyebilirim. Eğitmenlik için hazırlanıyorum. Bu sene sonunda açılacak eğitmenlik kursuna katılmak için. Onun için antrenmanlar da yapıyorum. Aynı zamanda T2'ye hazırlanıyorum tandem pilotluğu için. Onun için de antrenman yapıyorum.
Tandem pilotluğunu biraz açabilir miyiz?
Tandem iki kişiyle yapılan uçuşlara verilen ad. Yolcu önde bağlanıyor. Siz pilot olarak arkada oluyorsunuz. Daha büyük metrekareli bir kanatla uçuluyor. Yolcu için çok güzel bir deneyim oluyor. İlk çıkışta genelde bütün yolcular korkar. Hani şimdi burası bir yamaç, aşağısı uçurum. Siz bir insana diyorsunuz ki buradan aşağı doğru koş. <laughs> O da tabii doğal olarak ayakları geri geri gidiyor. İlk kalkana kadar onlar için büyük bir korku ama kalktıktan sonra yaşayacakları heyecan da o korkuyu bastırıyor diyebilirim.
Peki ne diyorsunuz? Hani arkadan koşarken koş, sakin sakin.
Tabii yani biz tabii uçuşa başlamadan önce zaten kuşandırırken bir briefingimiz var.
Telkinleriniz nelerdir genelde?
Gerekli açıklamaları ona yapıyoruz. Yapması gerekenleri, yapmaması gerekenleri bir bir açıklıyoruz. Önemli olan ayakta kalması, koşması. Bununla ilgili telkinde bulunuyoruz. Çoğu insan tabii hani doğası gereği hiç kimse uçurumdan aşağı doğru koşmak istemez. Bir böyle geri geri <laughs> ayak atıyor, gidiyor ama biz onu arkadan destekleyerek, ittirerek <laughs> uçuruyoruz, bir şekilde havalanıyoruz.
Peki bunun için Şöyle diyeyim, hani okudum, anladım, imzalıyorum, onaylıyorum gibi bir metin falan alıyor muyuz?
Ha, yok. <laughs> Yok, yapmıyoruz, öyle bir şeye gerek yok.
Yani uçuyorum, kabul ettim gibilerinden.
<laughs> Aldım, kabul ettim. Yok, öyle bir şey yok. Verdiğimiz briefteki komutlara uyduklarının sürece hiçbir sıkıntı olmuyor. Çok güvenli bir spor. Limitlerinde, pilotun kendi kabiliyetinin limitlerinde uçtuğu mekanlarda ve hava şartlarını kullandığı zaman yolda yürümek kadar aslında güvenli bir spor. Kazalar tabii her spor dalında, normal günlük hayatımızda da olduğu gibi bu işte de kazalar var. Ama genelde ya deneyimsizlikten ya da tedbirsizlikten kaynaklanan kazalar oluyor. Bu da bizim için aslında çok hoş olmuyor. Hani bu sporu senede 2 kere atıyorum, Allah göstermesin ölümlü kaza olduğunda bu çok büyük haber oluyor. Ama şimdi baktığınızda toplasanız Türkiye çapında şimdi yaklaşık 50-60 bin uçuş yapılıyordur. Bunun içinde sadece 2 tane kaza oluyor ve bu haber oluyor. Bu haber olduğu için bu spor sanki çok tehlikeliymiş gibi lanse ediliyor insanlara. Aslında öyle bir şey yok. Dediğim gibi güvenlik tedbirleri alındığında, kendi limitlerin dahilinde düzgün yerlerden uçuş, düzgün hava şartlarında uçuş yapıldığında gayet emniyetli bir spor aslında.
Yani ben de bugün şahit olduğum şekliyle söyleyeyim. Gerçekten çok keyifli, çok merak uyandırıcı.
Evet.
Evet, yani şu uçurumdan atlamayı evet düşünüyorum. <laughs> Geldi mi düşünemiyorum.
Take off zaten evet en sıkıntılı kısmıdır. Yani yeni yapacak insan için.
Hani arkadan biri itmesi gerekiyor.
Evet, işte o biz oluyoruz genelde yolcuyu iterek.
Ya da şöyle bir şey oluyor mu? Gözlerimi kapattım.
Yok yok yok, görmeniz lazım onu. O heyecanı yaşamak için onu görmeniz lazım.
Görmemiz lazım. Peki bu yaptığınız sporla ilgili hiç unutamadığınız bir, yani güzel bir anı diyelim. Anınız var mı? Bizimle paylaşabilir misiniz?
Var. Mesafe uçuşunda, yine bir mesafe uçuşunda Denizli'de uçarken bir bulut çekimine kapıldım ben. 2500-2600 metrelerdeyken yaklaşık küçük bir bulut oluşumu vardı. O bulut daha sonra yukarıya doğru büyümüş. Fakat ben altında olduğum için pek fark edemedim. Sonra o bulut beni elektrikli süpürge gibi içine alıverdi. Bizim variometre diye kullandığımız GPS cihazlarımız var. Bunun üzerinde yönünüz, rüzgar hızı, hızınız, yerden yüksekliğiniz, yükselme hızınız, alçalma hızınız, her şey yazar. Ben bunu indikten sonra gördüm tabii. Varyom'da yükselme hızı saniyede 10 metre yazıyordu. Yani bir saniyede 10 metre yukarı fırladığınızı düşünün. Yani benim kanadımda o an şöyle bir his vardı. Hani Luna Parklarda bir şeye binersiniz, sizi böyle lang diye yukarı çeker ya. Onu ben bulutta yaşadım işte. <laughs> Çok hem korkutucu hem eğlenceli bir tecrübeydi benim için. O bulutla beraber ama buluttan çıktığımda 4650 metre irtifadaydım. Sonrasında da 60 kilometre mesafe uçtum.
Bir şekilde de bir tehlike atlatmışız sanırım.
Yani bulut evet riskli bir durum ama şimdi bulut var, bulut var. Girilmemesi gereken bulutlar var. Bu çok masum bir buluttu. Sonradan hızlı gelişip biraz büyüdü. Çok büyük bir tehlike atlattım diyemem ama heyecanlıydı. Evet, bunu söyleyebilirim. Take off.